Rüyada işemek, idrarını yapmak, bevletmek. Rüyada işeme, rüyada küçük abdestini bozmak, yoksul için zenginliğe, sıkıntıda olan için bundan kurtulmaya, tüccar için zarar ve ziyana alamettir. Uygun bir yere bevlettiğini görmek, üzüntüden kurtulmaya, uygun olmayan yere işemek, malı helal olmayan bir işe harcamaya yahut zina etmeye delalettir. Sidiğin bir kısmını tutup bir kısmını işemek, sıkıntıdan kurtulmaya, mukabil malın bir kısmının elden gitmesine, kolaylıkla işediğini görmek, kolay rızık kazanmaya, zorlukla bevletmek, geçimde zorluğa, uygunsuz işlere yönelmeye işarettir. Ayakta işemek, malını cahilce ve ahmakça harcamaya, sidiğin pis kokusunu görmek yahut işerken insanların kendisine baktığını görmek, rezil olacağı bir iş yapmaya, kendi burnuna işediğini görmek, haram olan şeylere yakınlık duymaya, sokakta, çarşı ve pazarda işediğini görmek, bevlettiği yeri muhasebe işlerinin üzerine almaya alamettir. Bevlettiğini ve sidiğinden çıkan buharın gökyüzünü kapladığını görmek, sidik buharının kapladığı alana hükmedecek bir evladı olmasına delalettir. Kutsal kitap üzerine bevlettiğini görmek, hafız bir evladının olmasına, elbisesi üzerine bevletmek, malını ailesi için harcamaya, kendi işediği sidikle insanların yüzlerini yıkadığını görmek, insanlar için yararlı bir evladı olmasına delalettir. Çamur veya toprak işediğini görmek, abdestini tam olarak almadığına, kan işediğini görmek sakat evlada delalettir. Bilinmeyen bir yere işemek, yabancı bir kadınla evlenmeye, kendine ait bir kaba işemek, tekrar geri dönecek bir işe parasını yatırmaya, ticari bir eşya üzerine işemek, o eşyadan zarar etmeye işarettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Daha çok video, rüya yorum için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.